Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, memnun oldum.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Hanım, öğretmen hanım.
Kaç öğrenciniz var? Merhaba. Bir varmış bir yokmuş. Güzel mi güzel şelalelerin, derelerin, ormanların ve daha bir sürü güzelliklerle dolu yeşillikler içinde bir şehir varmış. Bu şehrin adı Düzce'ymiş. Çocuklar bu güzel şehrin içinde çok güzel, kocaman parkların, bahçelerin yapıldığını duymuşlar. Çocuklar saatlerce bu kocaman parkta koşmuşlar, oynamışlar ve biraz da yorulmuşlar. Çocuklar okullarında rengarenk güzel parkları, bahçeleri yapan Düzce Belediye Başkanı Faruk amcalarını çok merak ediyorlarmış. Ertesi gün Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü bu tatlı mı tatlı anaokuluna gelmiş. Çocuklar Faruk amcalarıyla tanışmışlar. İyi, ay gelin bakalım.
Hocam biz tozu biraz çekiverin.
Kuzucuklarım. Canlarım benim. Ay, çok teşekkür ederim. Canım benim, gel bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bunun içinde küçük oyuncaklarımız var. Oyuncaklarımızı da verelim.
Ay sağ olun. Bu da senin, al bakalım. Senin.
Bu oğlan.
Delikanlı. Bu senin.